Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta gün geçmiyor ki çarkı çevir çıkanı yap yapmıyorum. Yalnız arkadaşlar bu sefer cidden çok fazla zor. Yani öyle böyle değil. Yani tamamen kendimi çökertmeye, fakirleşmeye yönelik bir içerik olacak. Ya bu içerikten bitirdikten sonra muhtemelen köprü altında dilenmeye başlayacağım. O derece söylüyorum size. Yani muhtemelen trafik ışıklarında abi bir lira versene, abi bir lira versene falan filan diye dilenmeye başlayacağım. <laughs> Samimi söylüyorum, gerçekten çok tehlikeli bir içerik. Yani az sonra göstereceğim size neler olduğunu zaten. Yalnız videoya geçmeden önce mutlaka like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu kadar tehlikeli bir içeriğin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız mutlaka like'ınızı atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz mutlaka olun. Bak unutuyorsunuz sonra abone olmayı. Hemen abone ol butonuna basıyorsunuz ve bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım abi. Öncelikle neler olduğunu söyleyelim size, gösterelim. Öncelikle şunlar var abi. seksen taş satın al. Tamam, bu her zaman koyduğumuz. Altınlarını boşa harca. Okey. Mega kutu aç. Büyük kutu aç. Gizemli savaşçıyı al. Bu gizemli savaşçıyı al. üç yüz elli taş değerinde. Bak üç yüz elli taş. Altın paket, paketi teklifini al. Okey. Altın paketi teklifi ne kadardı biliyor musunuz arkadaşlar? otuz beş lira galiba bak. Allah'ım ya Rabbim, oyunda bir sürekli bir şey. Altın paketi teklifi otuz beş lira. Onu al var. Tamam. Gereksiz kostüm satın al. Muhtemelen otuz taşlık bir kostüm satın alırız. Yarışçı Carl satın al. Yarışçı Carl arkadaşlar seksen taş. Hemen bakıyoruz. Ücretsiz sandıkları aç. Bu en kolayı. Kaç tane ücretsiz sandığımız var? Hemen bakalım. on iki tane ücretsiz sandık var. Bakalım açabiliriz. üç yüz altmış taş satın al abi. O da zaten. Yani şöyle söyleyeyim. Gizemli savaşçıyı al. Çıktıktan sonra bir de üç yüz altmış taş satın al falan çıkarsa muhtemelen arkadaşlar bittiğimizin resmidir. Yaklaşık üç yüz liraya, belki de dört yüz liraya yakın bir şey harcayacağız. Hemen başlayalım abi. Biz göze aldık zaten. Ha bu arada arkadaşlar <laughs> like atmadıysanız şimdi atabilirsiniz. Bak hatırlatmamı isteyenler var. O yüzden hatırlatayım dedim. Hemen döndürmeye geliyorum ve şöyle biraz şunu bir oynayacağım çünkü şey olsun diye. Tamam. Başladım abi. Gerçekten çok merakla bekliyorum ne çıkacak. Mega kutu satın. Abi bu o, bu olaya ne zaman başladıysam, ne zaman yaptıysam ilk olarak mega kutu açıyorum. Niye bilmiyorum. Hep mega kutu aç, mega kutu aç. Bu bizi bitirecek ya bu. Vallahi bizi bitirecek. Mega kutu kırk iki taşım var. Mega kutu altmış taş. otuz tane taş satın alıp mega kutuyu açabilirim. on iki liraya otuz taş satın alıyorum. Yukarıda mega kutu şeyi vardı. Ha bu arada bir yaptığını bir daha yapamıyorsun biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu zaten kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum. otuz taş geldi. Orası yetmiş iki oldu. yetmiş iki ile buradan mega kutu açacağım. Bir daha mega kutu aç çıkarsa onu yapmıyoruz. Bir kere açmış bulunduk. O şıkkı eliyoruz. Buradan bir tane karakter çıkarsa var ya, net söylüyorum havalara uçacağım ya, net.
Yine çıkmadı. Abi ne zaman çıkacak acaba? Cidden merak ediyorum. Bu Supercell bu hesaba ne zaman karakter verecek? Bu yaklaşık olarak üst üste dokuzuncu mega kutu, üst üste dokuz mega kutudan çıkmıyor. Karakter çıkmıyor yani. İlla tutup orada üç yüz elli taşa bize satın aldırttıracaklar yani. İnanılmaz. Mega kutu yine. Oha! Tamam Supercell, tamam. Seviyorum seni. Gerçekten bu çok çok iyi oldu. Bu içerikte bunu görmek gerçekten çok iyi. Çünkü bir şeyler almam gerekecek falan. Çok da güzel efekt koymuşlar lan. Eskisine göre bayağı iyi. yirmi dört tane elmas çıktı abi. Daha ne olsun. Bak hala otuz altı elmasım var. Büyük kutu çıktı. Büyük kutunun parası çıktı arkadaşlar. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Yine basacağım abi. Hemen bastım. Abi lütfen bak. O siyah var ya, gizemli savaşçıyı satın al. O çıkmasın da şu anda. O çıktıktan sonra bir de üç yüz altmış taş şey yaparsa gereksiz kostüm satın al. Bunu hemen bedavaya getirdik arkadaşlar. Gereksiz bir kostüm satın alacağım. Bedava. Bildiğim bedava. Çünkü zaten otuz altı taşımız var. otuz şey otuz taşlık bir kostüm satın almak istiyorum. Kimin kostümünü alsam ya? Shelly'yi geç. Ee, Nita'nın kostümleri pahalıydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Aa, Panda Nita. Hemen alayım Panda Nita'yı. Direkt alacağım ama ben bir tane daha seçmek istiyorum. Barley, Barley'leri geç. Hmm, Pem Penny. Penny'ler ne kadar lan? seksen, seksenmiş Penny. Peki. Poco'lar ne kadar lan? yüz elli mi? Oha Poco, senin ne özelliğin var da yüz elli ya. Spike bile seksen alıyorsun Sakura'yı. Evet, Bull. Bull ne? Bull'larda ne var? seksen, seksen, yüz altmış. Allah neler yaratmış. Evet. Abi Shiba Nita ne kadar pahalıymış ya ama çok güzel. Neyse, Panda Nita'yı alıyorum abi otuz taşa. Özel savaşçı modeli, özel hayvan modeli. Peki aldık. Hadi Panda Nita'mız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir tane kostümü güzel bir şekilde satın aldık. Bedavaya geldi. Az önceki yirmi dört taş sağ olsun. Bedavaya geldi. Çok güzel oldu. Devam edelim bakalım buradan. Bakalım neler çıkacak. Şimdi tekrar bastım. Abi ne olur. Onu geç. Geç. Gereksiz kostüm satın alıp geçiyorum. Bir daha baştan şey yapacağım. Abi neyle çevir, nereden çevirirsen oraya geliyor ya. Bunu iyi ayarlamaları lazımdı. Niye böyle yaptılar? Şimdi tekrardan çeviriyorum. Bakalım ne çıkacak. İnşallah abi. Gizi, bak. Gizemli savaşçıyı satın al çıkmadan ne çıkarsa çık. Ne çıkarsa çıksın. Gereksiz kostüm yarışçı Carl mı? Oo, bu olmadı işte. Bu saçma oldu. Yarışçı Carl satın al. Abi bir kostüm daha satın alıyoruz. Üstelik bu kostüm yarışçı Carl. Sevdiğim bir kostüm aslına bakarsan. Yarışçı Carl'ı şimdi satın alacağız arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde.
Gelelim şuraya. Savaşçılardan yarışçı Carl. Hemen. Dükkana geliyorum. Şunu direkt satın alacağım ama bunu satın almadan önce elmas satın almam gerekiyor. otuz beş liraya basıyorum. otuz beş, otuz, on iki kaç etti? Kaç, kaç yapmış olduk? otuz, on iki. Daha bir şey değil ya. elli lira harcamamış olduk şu anda. elli lira harcamamış olduk. Hemen yani daha elli lira olmadı. Ee, hemen hemen elli lira yani. Hemen hemen elli lira. Yarışçı Carl'ı da alıyorum hızlı bir şekilde. İkinci kostümümüzü aldık olduk. Almış olduk. Yarışçı Carl. Bu kostümü videonun sonuna doğru denemek istiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum çünkü. Hadi bir kere daha çevirelim bakalım ne gelecek. Ah ah ah, düzgün bir şey gel. üç yüz altmış. Oraya geç. Geç onu. Geç geç. Geç, kalma orada. seksen taş satın al. Hadi canım. seksen taşı az önce aldım ya ben ya. Ya ne olurdu önce bu çıksaydın da sonra yarışçı Carl çıksaydın ya. Çok saçma oluyor abi bu ya. Önce o çıksaydı sonra yarışçı Carl çıksaydı. Bir otuz beş lira şu anda ben çok gereksiz bir otuz beş lira şey yapıyorum, harcıyorum ha. Önce bu çıksaydı sonra yarışçı Carl çıksaydı bundan aldığımı yarışçı Carl'a verirdim. Karlı olurdu. Şimdi boşu boşuna otuz beş lira daha aldık. Çok kötü gidiyoruz şu anda. Net kötü gidiyoruz yani. seksen taşı aldık. Hadi bakalım bir tane daha çevirelim. Bu sefer düzgün bir şey ver artık yani. Hani mesela ücretsiz kutu satın al gibi bir şey verebilirsin yani mesela. Ücretsiz kutu sandıkları açma. Vallahi o çıktı. Vallahi üç yüz altmış, üç yüz altmış taş satın alma çıkmadı. İnanılmaz. Şu anda çok sevinçliyim. Cidden fazlasıyla sevinçliyim. İnanılmaz. Hem en iyisi çıktı. Abi buradan da bir tane şey verirse, bir tane karakter açılırsa var ya, ne tadından yenmez video. Tadından yenmez video. Gerçekten inanılmaz bir video olur. Ah. Ne geleceksin abi? Ne geleceksin? Vallahi tadından yenmez ya. Hadi abi ver artık lütfen. Lütfen ver. Lütfen ver abi. Hadi. O kadar çok istiyorum ki. O kadar çok istiyorum ki. Vermiyor abi. Bana uzun zamandan beri kutulardan karakter vermiyor ya. Son kutu. Vermeyecek muhtemelen. Yok, vermiyor. Yok, inat etti. Bu hesabı kutulardan karakter vermek yok. Yani bunu herhalde hafızasına yerleştirdi. Vermiyor özellikle. Of abi lütfen düzgün bir şey çık ya. Vallahi düzgün bir şey. Hayır, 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 hayır. Geç diğerine lütfen. Diğerine geç. Oha. Yanlışlıkla az önce elimdeydi, çevirdim. Abi üç yüz altmış taş satın al ne demek ya. Of. Bittik ki ne bittik. Bittik. Kaç kaç para harcadık? iki yüz elliye yakın para harcadık. Bunların hepsi like olarak geri dönsün arkadaşlar. Lütfen rica edeceğim. Bu gerçekten çok çılgın bir şey olacak. Bu video çok çılgındı. üç yüz altmış.
üç yüz altmış taşımızı aldık. seksen taş boşuna almıştık. Şimdi üç yüz altmış taş boşuna alıyoruz. Hadi bakalım. İyice ayvayı yedik anasını satayım ya. üç yüz altmış taşı aldık. Vallahi kazandığımızdan fazlasını veriyoruz ya. Vallahi oyunlara. Gerçekten şaka değil. Evet, son kez çeviriyoruz arkadaşlar. Artık yani o üç yüz altmış taştan sonra artık ne çıkarsa tamamen hiç umurumda değil yani. Aha, <laughs> abi videonun sonu bu böyle mi olacaktı yani videonun sonu? Videonun sonu bu mu olacaktı yani? Gizemli savaşçıyı al. Çok iyiymiş ya. Vallahi gizemli savaşçı ne çıkacak acaba onu merak ettim. Sonuçta bir kere girdi, artık zevk alıyorum yani girdiğimden artık diyecek laf yok. <laughs> Cidden arkadaşlar şaka bir yana. Vallahi gizemli savaşçıya üç yüz elli taş veriyoruz şu anda. yüz otuz liraya yakın para veriyoruz buna. Evet. Ee, hadi hayırlısı olsun. Vallahi artık verdim. Mortis çıktı. Pek mutlu olamadım açık söylemek gerekirse. <sighs> Ulan Mortis, ulan Mortis. Video o kadar dolu dolu, o kadar uzun geçti ki ne yarışçı Carl deneyebilir, deneyebildim, ne önceki al, almış olduğum kostümü yani Pandanita'yı, ne Mortis'i deneyebildim. Bunları da sonraki videolarda deneriz artık. Ben Bo'yu da çıkartmıştım arkadaşlar. Bo'yu da aldım. üç bin kupa olduğum için. Aynı zamanda Mortis de yeni geldi. Sadece Jin ve Leon kaldı. Bu hesapta sadece Jin ve Leon kaldı. Evet, Mortis'i de pek sevmem ama yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şu anda bana bir şeyin, bana bir darlık geldi. Yani bir ağırlık çöktü. Bir şeyin üzerine oturuyorum ama neyin üzerine oturduğumu bilmiyorum. Hoşça kalın demekten başka bir şey bulamıyorum. Sağda solda videolar var. Onlardan birine gidebilirsiniz. Ortada kanala abone olma karikatürü var. Ona tıklarsanız kanala gidip ka-, abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açın lütfen. Like atmanızdan lütfen like atın. Valla bu videoya değer yani. Gerçekten moralim yerine gelsin. Hadi, hadi öpüyorum sizleri. Hadi laz kaçar, eyvallah. Görüşürüz. Hoşça kalın.